Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. DLS 24'te online maçlara devam edeceğiz. Fakat diğer kadromuzla oynuyoruz. Full siyah kadromuz şöyle sizlere göstereyim. Icardi de var arkadaşlar. Sizlere bugün Icardi'yi göstereceğim. Icardi'yi izletmeye çalışacağım. Ve yeni iki tane transferimiz var. Rodri biliyorsunuz 85 gen oldu. Onu transfer ettim ve Van Dijk arkadaşlar kadroda yoktu. Ve Van Dijk'ı sizlerin huzurunda kadroya kattım. Siyah olduktan sonra defansta yer alacaktır, bilginiz olsun. Bu kadroyla daha çok maç isteyenler veya Icardi ile sadece Icardi ile gol challenge isteyenler yorumlara yazsın, yapalım mı yapmayalım mı, ve kanala abone olup like atmayı da unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Bu aralar fazla video atmıyorum çünkü eskisi gibi etkileşim yok arkadaşlar. Yani videoları çok izlenmiyor. Videolar çok izlenmediği için fazla video atmıyorum. Ne kadar çok izlenirse o kadar çok video sizlere atacağım. Bilginiz olsun. Bu kadroyla da 5. ligdeyiz. Bakalım neler yapacağız. Son 5 maçımızın 4'ü galibiyet ve bir tane mağlubiyetimiz var. Bastık arkadaşlar. Dani FC diye bir rakip geldi. Bakalım bu rakip karşısında neler yapacağız.
Los entrenadores se están poniendo a prueba en este partido de la Dream League Live.
Icardi oyunda var mı yok mu? Tam ben de bilmiyorum arkadaşlar.
¿Quiénes se llevarán la victoria hoy?
Net bilgi sizlere veremeyeceğim.
Se habló mucho antes del partido sobre cómo se alinearán estos dos.
Ama Arjantin milli takımı DLS 24'te var.
Vamos a ver qué han elegido los técnicos.
O yüzden Icardi'nin de olma ihtimali yüksek.
Hernández.
Ama net bir şey söyleyemeyeceğim. Bilginiz olsun.
Lo han llevado por el carril.
Şöyle bir orta. Kaleciden önce Ronaldo. İşte bu be.
¡Es Cristiano Ronaldo!
Dakika 5.
¡Gol!
Cristiano Ronaldo 1-0.
Una ventaja muy merecida.
Güzel. Gollü başladık.
Sabías que eso iba a pasar.
Bellingham. Kaleciye döndü. Evet. Oyun açıkları mı yine?
Y de vuelta al portero.
Yok. Normal oyunu. Alexandro. Evet. Bekliyoruz birader. Tutamadı. Evet. Bu tarz abuk subuk hareketler DLS 24'te var arkadaşlar.
Es saque de banda.
Top tutamama, topu bırakma, topun aşırı hızlı gitmesi gibi şeyler var.
Ahí está Mbappé.
O yüzden köküne kadar basmayacaksınız. DLS 23'te olduğu gibi bilginiz olsun.
Hakimi entra.
Alırız onu hocam. Alamadık. Mbappe. Evet. Courtois çıksana birader. Korner.
Ciertamente ha puesto a trabajar al portero.
Adamın bir bildiği varmış demek ki.
Tuvo mala suerte de no haber marcado.
Sadece Icardi ile gol atma challenge isteyenler arkadaşlar yoruma muhakkak yazsınlar.
Y se metió en el área pequeña.
Bakın. Yazın ki istediğinizi anlayayım, ona göre videosunu çekeyim arkadaşlar.
El portero la desliza.
Yani siz yazmazsanız ben anlamam, o videosunu da çekemem yani.
¡Oh, grande combinación!
İstiyorsanız sadece Icardi ile gol at challenge. Şu an sizlere DLS 24'te Icardi'yi izletmek amaçlı çekiyorum bunu.
El juez de línea mantuvo su banderín abajo.
Aşırt birader bakayım.
¡Está habilitado!
Dışarıya vurdu. Kaleciyi çıkartmamız işe yaradı.
Y Mbappé prueba el disparo.
Şaşırttık. Mesela ben eskiden böyle yapıp köküne kadar bastığım zaman oraya tam gidiyordu. Şimdi köküne kadar bastığım zaman taça çıkıyor arkadaşlar.
Lo hizo bien recuperando el balón.
O yüzden sonuna kadar basmayacaksınız. Paslar da dahil buna. Ondan dolayı lan bassana.
La pelota es para Messi.
Evet Ronaldo al be kardeşim. Of çok güzel aldın.
Ronaldo.
Kaydılar olmadı. Şöyle iki mi?
¡Gol! Y ahí está.
Ronaldo. Cristiano Ronaldo 2-0 oldu.
¡Gol! Dos goles por Parte de este gran jugador en el día de hoy.
Güzel. Güzel. Yıkamadılar abi. Kralı yıkamadılar. Messi'nin de güzel asistini unutmamak gerekiyor tabii ki.
Y la devuelve al arquero.
Alisson Becker. Ha, kalede bu mal Alisson varmış ya. Ondan böyle. Ondan dolayı bizim salak Alisson'dan kurtulduk arkadaşlar.
Mendy.
Bu kadroya geçtikten sonra. Serbest vuruş.
Esa fue una falta despectiva.
Tehlikeli bir nokta ama Rüdiger sarı kart görüyor.
La multitud está buceando al jugador.
DLS 24'te frikikler arkadaşlar bayağı zorlaştığı için artık eskisi gibi korkmuyorum. Zor yani gol atmak. Böyle kalecinin üstüne veya dışarı gidiyor genelde.
Ese es Courtois con una parada.
Ama ben o kadar antrenman yaptım ki birazcık geliştirdim yani, çok süper geliştirmesem de.
La tiene Icardi.
Icardi'den Ronaldo'ya pas. Hocam. Hocam.
Bien defendido. Teo Hernández avanzando con la pelota.
Şöyle bir pas denedik. Aldı onu.
Podrá enviarla al fondo de la red.
Ronaldo. Hadi be. Ulan var ya, artistik bir gol atayım dedim. Olmadı.
Atención que puede intentar el disparo Salah.
İkinci pozisyon. Alisson.
Vaya buena parada del portero.
Kalecinin üstüne gitti. Üçüncü gole çok yaklaşmıştık. Muhammed Salah. Tam Rüdiger diyecektim.
Tenemos una notable diferencia de 2-0 en el descanso, pero todo puede cambiar en la segunda mitad.
İlk yarı son düdük geldi arkadaşlar. Icardi show olsun isterdik ama Ronaldo'nun yerine Icardi'yi çekebiliriz. İsterseniz diğer karşılaşmada Ronaldo'yu sola çekebiliriz arkadaşlar.
Se reanuda el encuentro.
Ve bütün golleri Icardi ile atmaya çalışabiliriz.
2-0 en el primer tiempo. ¿Qué nos deparará la segunda parte?
Bas enerji. Hatta bu karşılaşmada da yapabiliriz onu. Sıkıntı yok. Şöyle havadan atalım hocam. Kapmasın adam. Bu arada Fred falan da var arkadaşlar.
Hernández
Bilginiz olsun yani.
está conduciendo el balón hacia arriba.
Evet, çok güzel sıyrıldık.
¡Es ahora!
İşte burada hatalı bir taktik uygulaması. Salah'ı çıkarabiliriz. Evet, gidiyor gibi yaptık adamın üstüne. Ve adamı hataya sürükledik. Aldık onu, aldık.
Han vuelto a recuperar el balón.
Onu aldık. Rüdiger. Evet Ronaldo'cum.
Y bueno, ha mostrado su calidad.
Kaleci Alisson'a döndü. Aa, Courtois. Oğlum bunun kalecisi Alisson değil miydi az önce? Kaleci mi değiştirdi bu?
La tiene Rodrigo.
Hocam.
Le ha dado al árbitro una decisión que tomar aquí, ya que es una falta grave.
Sarı. Rodrigo. Şimdi oyunu bir durduralım abi. Durdurabiliyor muyuz?
El entrenador va a realizar dos cambios.
Şimdi oyunu bir durduralım. Dakika bilmem ne. Şu adam ikisini yer değiştirelim. Ondan sonra Partey'i koymuşuz zaten. Ronaldo'nun yerine Mertens'i neyse ya dur. Şimdilik ellemeyeceğim. Evet. Bas bakalım Dani FC. Bakalım kalan dakikalarda neler yapacağız. Icardi ile gol atmaya çalışacağız arkadaşlar. Sırf sizler seviyorsunuz diye bu tarz bir değişiklik yaptım.
Están entrando nuevos jugadores. ¿Qué impacto tendrán?
Ama kime atacağız topu? Şöyle havadan şuraya atalım. Hakimi dokun. Abi dokun bak, dokun.
Saque lateral.
Dokun. Zamanında dokunsa Direkt yapıştıracağız yani. Messi güzel orta. Ronaldo'ya yükseldi. Icardi. Mükemmel gol.
¡Lo ha hecho! ¡Gol!
Mauro Icardi. 99 numara.
Y su arduo trabajo y determinación han valido la pena, ya que se encuentra en la lista de anotadores.
Artık 9 numara oldu herhalde değil mi? Fırsatçılığını konuşturuyor ve yapıştırıyor, affetmiyor arkadaşlar. İşte bu yüzden Ronaldo ile yerini değiştirdik. 3-0 oldu.
Vuelve a retrasar hacia el portero.
Kendisinin birinci, takımın üçüncü golünü kaydediyor Mauro Icardi. Mendy. Güzel.
Ahí está Mbappé.
Courtois 5. ligde bu kadar rahat oynamamız da arkadaşlar.
Oh, ellos tienen el control total del juego.
Evet, Icardi'den Ronaldo'nun koşuuna doğru mükemmel pas.
Este partido está claramente terminado.
Ronaldo içeride pas bekleyecek Icardi. Ronaldo açtı ayağından. Ortayı da açtı.
Se está lanzando hacia adelante usando la zona lateral del campo.
Pogba geldi. Hakimi saplıyor.
¡Qué ocasión!
4-0 oldu.
¡Oh! ¡Es gol!
Valla Icardi'ye pas verecektim aslında orada da.
Buen trabajo para meterse en la tabla de goleadores.
Baktım bomboş.
El técnico esperará que continúe en buena forma.
Saplayayım dedim arkadaşlar. Yani isterseniz sadece Icardi ile gol atma challenge yaptığımızda sadece Icardi'ye oynarız.
Intenta un pase largo.
O zaman sizleri daha memnun etmiş oluruz arkadaşlar.
Es saque de banda.
Dakika 85'lere kadar geldik.
Bueno, los jugadores calientan en la línea de banda.
Mendy ile taç atışını kullandı Dani FC.
¿Será hora de hacer un cambio?
Van Dijk kaleciye dönecek büyük ihtimalle, dönmedi.
Alexandro
Hakimi son golü kaydetmişti. Koulibaly Sterling karşılaşması. Rüdiger abi, o top Rüdiger. Onam. Hata geldi. Theo Hernandez.
Hernández.
Ronaldo, Icardi.
Gran regate.
Icardi şöyle bir döndü. Şöyle bir pas. Şöyle bir pas. Offside yok.
Y el árbitro confirma el fuera de juego.
Nasıl offside ya? Adam geri gitti abi. Son düdük geldi.
Golearon a sus oponentes hoy con este 4-0.
4-0 bu karşılaşmayı kazanıyoruz.
Una victoria impresionante.
Teknik direktör
Una notable actuación del capitán.
kızdı orada ama niye kızdı bilmiyorum.
Exactamente lo que el entrenador.
Ödülü aldı. Hemen alalım birader. Yeter ki ödül de. Buradan da alıyoruz. 15 altın yeter. Transfere bakalım arkadaşlar. <clears throat> Openda vardı. Kobel, Odegaard bilmem ne. Evet. Şöyle isterseniz takımı kısaca bir göstereyim arkadaşlar. Burada Van Dijk, Mertens, Cengiz Ünder, Muslera, Çağlar Söyüncü, Fred görüyorsunuz. Memphis Depay, Alex Telles, Rebic, <clears throat> Zaniolo. Ondan sonra Enes Ünal arkadaşlar. Seri, Halil Dervişoğlu, Lemina, Okay Yokuşlu, Mert Müldür ve Ahmetcan Kaplan. Görmüş olduğunuz gibi kadromuz bu şekilde. Takımda yorulan var mı? Onlara da bakalım derken Icardi yorulmuş. Yer değiştireceğim. Merak etmeyin arkadaşlar, unutmadım. Şöyle buna da basalım. Şöyle yer değiştirdik ve diğer karşılaşmamıza geçiyoruz. 4. ligi garantiledik bu arada. 4. lige çıkmayı. Şampiyon olarak mı çıkacağız? Ne olarak çıkacağız? Onu şimdi göreceğiz ve Fenerbahçe diye bir rakibimiz geldi.
Bienvenidos a este partido de la Dream League Live.
Kendisine başarılar dileyelim arkadaşlar.
Los equipos se enfrentan cara a cara.
Emojilerin değişmesi de güzel olmuş.
¿Cuál será el resultado después de 90 minutos?
Sevdim yeni emojileri. Ve her zaman olduğu gibi cevap vermediler, gördünüz.
Lo hizo muy bien.
Eyvah. Tamam, gol yedik.
Pegado al pie.
Tamam, golü yedik. Golü yedik.
Bien colocado.
Büyük bir hata, golü yedik arkadaşlar.
¡Fue gol!
1-0 güzel. Sıkıntı yok.
Y se han puesto en ventaja. Se adelantan en el marcador y querrá marcar otro para asegurar el partido.
Yenilirsek en azından Türk bir arkadaşımıza ve ben Fenerli olduğum için Fenerli bir arkadaşımıza <laughs> yenilmiş oluruz yenilirsek.
Y vuelve a jugar la pelota.
Hani böyle teselli ediyoruz kendimizi. Ne yapalım? Şöyle bir pas Messi'ye geçmedi. Icardi kovalıyor pozisyonu. Ronaldo aldın onu.
Hakimi.
Evet aldın onu baba. Hocam abi bu nasıl faul olmaz ya?
Ya ha recuperado el esférico para su equipo.
He? Bu nasıl faul olmaz baba?
Y arriba Junior.
Yani daha ne olması lazım ki? Adamın ağzını burnunu mu kırmaları gerekiyor? Hani yerde bir de onun tekmeleri gerekiyor.
La pelota es para Messi.
<laughs> Konuşamadım. Icardi. Buradan saplar bence.
Gran regate.
Ah be.
Y dispara.
Biraz daha gitseydim kaptıracaktım arkadaşlar.
Ciertamente ha puesto a trabajar al portero.
Çalımla sıyrılsam olurdu aslında da.
Tuvo mala suerte de no haber marcado.
Oğlum hadi ya. Şöyle bir orta. Rüdiger.
Apuntó hacia el área chica.
Ay senin kafana sıçayım be Rüdiger.
No pudo dirigir ese cabezazo hacia la portería.
Abi DLS 24'te bu kafa vuruşları çok kötü olmuş. Yani bunu bir güncellemeyle düzeltmeleri gerekiyor. Aşırı kötü yani. Hani biliyorsunuz zaten oynuyorsanız biliyorsunuzdur arkadaşlar.
Pase hábil. La tiene Icardi.
Icardi mükemmel sıyrıldın. Evet ondan da hadi.
Y esto realmente alivia la presión de la defensa.
Hadi be Icardi be. Dembele. Ama çok oynadı ayında.
Desafío bueno y limpio.
Icardi'ye geçmedi be. Taş bizim. Taş bizim hocam. Dakika 82. Oyuncu değiştirecek. Abi Icardi Icardi dedik de arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok yani. Hani şöyle yapalım. Icardi'nin yerine de Cengiz'i koyalım arkadaşlar. Bakalım Cengiz neler yapacak. Fred'i değiştiremeyiz. Rodri'nin yerine de Zaniolo'yu koyalım. Bakalım neler olacak. Böyle bir değişiklik yaptım. Icardi'yi çıkarmak zorunda kaldık arkadaşlar.
Con el partido asegurado, meterá 5 jugadores a la vez.
Kendisini alkışlarla uğurluyoruz. Çünkü yorulmuş yani. Bu saatten sonra takıma katkısı olmaz yani. Anlatabiliyor muyum?
Este equipo parece que quiere marcar más goles y es probable que lo
Mertens'e bak. Makine gibi be adam. Cuadrado. Hakimi. Evet Cengiz gelişine Cengiz.
¡Gol!
1-1. Cengiz Ünder fırsatçılığını konuşturuyor.
Lo han empatado al final del partido. Y bueno, no hay nada definido por ahora.
1-1 oldu. Büyük hata.
Este encuentro podría ir en cualquier dirección.
Önde baskı işe yaradı arkadaşlar. Messi kapıyor topu.
Y la rebaña impecablemente Walker.
Bak. Thiago. Thiago mu?
La manda lejos.
Theo Hernandez. İndiremedik. Evet. Kaptık onu. Oynayın baba. Ah be.
Pitido final, partido empatado.
1-1. Son düdük geldi.
Jugarán 30 minutos más y cualquiera podría quedarse con la victoria.
Uzatmalara gideceğiz arkadaşlar. Şu an için oyuncu değiştirmeyeceğim. Devam diyorum. Yani son saniyelerde bir tane daha yapıştırıyordum da olmadı.
Es un partido cerrado. ¿Podrá marcar la diferencia?
Olsaydı arda arda gelen gollerle 2-0 arkadaşlar, 2 tane gol 2-1 öne geçecektik.
Aguanta el balón Under.
Ama olmadı. Cengiz. Güzel ortaları var Cengiz'in.
Se mueve hacia el hueco.
Onlardan birini yapmadı. Yapamadı daha doğrusu. Zaniolo iyi vurur.
La pelota es de Zaniolo.
Ah be ulan tam köşeye gidiyordu ya.
¡Le pega al arco!
Dakika 97'de tam köşeye giden topu çıkarttı.
Gran parada de Ederson.
Şimdi Messi ile kullandı korneri. Rüdiger bu sefer sapla. Acıma, bu sefer sapla.
El cobrador de ese córner sabía exactamente a quién apuntar.
Antonio Rüdiger. Kafa vuruşları kötü dedik. Ama affetmiyor Rüdiger.
Y ese es Leao.
Leo. Nunes.
Darwin Núñez regatea hacia arriba.
Darwin Nunez'den kaptık Hakimi.
Perfectamente ejecutado.
Messi gelmedi ona. Evet. Rashford.
Rashford apunta y dispara.
Enteresan bir vuruş. Farklı şekilde avuta çıkıyor. Dakika 105.
¡Qué tiro tan lamentable!
Bir 15 dakikalık uzatma daha olacak arkadaşlar.
Calculó mal el disparo.
Şöyle ben sağa doğru oynayayım yine. Bakalım böyle vurduğumuzda nereye gidecek?
El arquero golpea el saque de meta en largo.
Tamam, güzel yere gitti. Evet, süper. Süper hocam. Of. Manyak sıyrıldık. Böyle arkalara doğru orta göstere göstere Mertens, hadi be. Ah be Mertens be. Ufacık boyuna rağmen vurdu orada ama offside.
¡Aprieta el gatillo!
Offside abi.
El asistente no tendrá problemas para levantar su banderín.
Güzel fırsatlar yakaladık ama. Evet, ilk uzatma sona erdi.
Estaba claramente en fuera de juego.
Bakalım kalan dakikalarda eşitlik gelirse arkadaşlar penaltılara gidilecek.
Están perdiendo en tiempo extra. Es poco probable que puedan conseguir la victoria, pero es posible que puedan llevar el partido a los penaltis.
Tabii iki tane yemezsek. İki tane yersek penaltı menaltı yok. Adam kazanıyor.
Gran pase de cabeza.
Evet. Ama ben yeneceğim gibi ya biraz.
La pelota es para Messi.
Ama zamanında pas atarsak. Of, mükemmel pas bu arada. Arka direklere doğru gördü boşluğu.
Centro envenenado al área.
Messi hadi be, direkten döndü.
¡Golpeó el poste!
Cengiz.
¡Eso estuvo cerca!
Zaniolo tamamla oradan.
¡Qué volea!
Ah be Zaniolo, ayağına sıçayım senin sol ayağına be.
Esa definición se va desviada.
Ulan Cengiz.
Están jugando a toda máquina.
Güzel orta açamadı.
Sienten que pueden anotar aún más.
Mükemmel bir şut vurduk. Direkte patladı be Hakimi. Mertens güzel.
¡Uy! Se la ha quitado.
Mertens. Mertens güzel orta. Messi bu sefer. Zaniolo bu sefer.
¡Va por el gol!
Ah be dışarıya oğlum, bir kaleyi tuttur lan.
Y ese tiro se ha ido desviado.
Kaleyi tuttur lan bir. Dakika 120. Şöyle gülelim arkadaşlar. Elini sıkmıştım. Kabul etmemişti. Son maçın sonunda da böyle gülerim. 1-0'dan maç verdi bize. Evet, taç. Artık uzatma da yok. Son düdük her an gelebilir arkadaşlar ki gelecek. Ve son düdük geldi.
Bueno, tienes que aprovechar tus oportunidades y solo convirtieron una de ellas.
Bu karşılaşmayı kazanan biz olduk. Evet, Icardi sizlere pek izlettiremedik arkadaşlar ama güzel iki tane heyecanlı maçımız oldu.
Una decepcionante derrota por 2-1.
Şampiyon olarak da çıkıyoruz. Şuradan ödülümüzü de alalım arkadaşlar. 5 elmas. Evet, sezon sona erdi. 4. Lige çıktık. Trezeguet, Betines bilmem ne, Vinicius Junior. Oo, Vinicius Junior'u alabiliriz bakın. Ama paramız yok. İlla ki bir daha çıkar arkadaşlar Vinicius Junior. Burada biliyorsunuz daha önce süper temsilci diye bir şey vardı. Şu an bana gelmedi o. Size geldi mi gelmedi mi onu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Bir sonraki video Icardi ile, sadece Icardi ile gol challenge olsun mu? Yorumlara yazın arkadaşlar. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Hoşça kalın.